Toplam on dört dalda aday gösterilip on bir ödül alan ve iki yüz milyon dolarlık bütçesiyle tüm zamanların en çok seyredilen filmlerinden biri olan Titanik filmini seyrettiyseniz konuyla ilgili her detaya hakim olduğunuzu düşünebilirsiniz. Fakat işin aslı böyle değil. Tarihin gördüğü en elim deniz kazalarından olan Titanik gemisiyle ilgili bilmediğiniz detaylar sizlerle. O tarihe kadar yapılmış en lüks ve en büyük ölçülere sahip gemi olan Titanik, iki yüz altmış dokuz metre uzunluk, yirmi sekiz metre genişlik, elli iki bin üç yüz on ton ağırlığında idi. Gemide bulunan kompartımanlar arasındaki su geçirmez levhalardan dolayı batmaz olarak nitelendirilen Titanik gemisinde herhangi bir kazada su alımında bu levhaların kapatılarak su geçişinin önlenmesi planlanmaktaydı. Geminin dört bacası bulunmasına rağmen bunlar şov amaçlı görselliği artırmak için bu şekilde dizayn edilmiş olup bir tanesinin işlevi bulunmamaktaydı. Gemide standart olarak ana güvertede yüzme havuzu, spor salonu, Türk hamamı, hem birinci sınıf hem de ikinci sınıfta kütüphane ve tenis kortu bulunmaktaydı. Birinci sınıf ortak odaları çok özel ağaç işlemeciliği, pahalı mobilyalar ve diğer dekorasyonlar ile süslenmişti. Geminin en zayıf noktası olarak filikaların sayısı gösteriliyordu. Gemide sadece yirmi ahşap filika vardı ve bu küçük hata Titanik'teki bin beş yüz on dört kişinin ölümüne sebep olup ve dünya savaşları dışındaki en büyük deniz felaketlerinden biri olarak tarihe geçecekti. Titanik yapımına otuz bir Mart bin dokuz yüz dokuzda başlanmış olup on bir bin üç yüz kişinin yirmi altı ay boyunca çalışması sonucu gemi otuz bir Mayıs bin dokuz yüz on birde suya indirilmiştir. Suya inişinden sonra da geminin seyire hazırlanması bir yıl daha sürmüş olup geminin inşası iki Nisan bin dokuz yüz on ikide tamamlandığında dünyanın en büyük buharlı yolcu gemisiydi. İlk seferini Southampton, New York City arasında yapacak olan Titanik gemisi on Nisan bin dokuz yüz on ikide Kaptan Smith'in komutasında Southampton'dan öğle üzeri ayrılarak ilk seferine başladı. Titanik limandan ayrılırken gittiği güney yolu üzerinden geniş ve büyük buzdağları olduğuna dair bir uyarı almasına rağmen bu uyarı deniz haritacılığı bölümüne gitti ve asla köprü üstüne ulaşamadı. Buzdağı uyarıları gün boyunca alınmaya devam etti. Ancak bu uyarılar yılın bu zamanları içinde oldukça normaldi. Daha sonra akşam saat yirmi bir otuzda Mesaba gemisi tarafından Titanic'in takip ettiği yolda geniş ve büyük buzdağları olduğu ile ilgili yapılan uyarı, telsiz odasındaki Jack Phillips ve Harold Bright tarafından alınmasına rağmen bir takım nedenler ile köprü üstüne ulaşamadı. on dört Nisan bin dokuz yüz on iki saat yirmi üç kırk sıralarında gemi çanının üç defa çalınması ve köprü üstüne haber verilmesiyle ileride buzdağı olduğu rapor edilmiştir.
Buzdağını gördükten sonra geminin ölümcül çarpışmasını otuz beş kırk saniyede yaptığı tahmin edilmekte olup verilen ilk kumanda sancak alabandaydı. Bu emir ile geminin dönerek buzdağına çarpmadan kurtulacağı düşünülüyordu. Geminin baş tarafı dönmeye başlamış olup buzdağına çarpmaktan kurtulurken kıç tarafı bu çarpışmadan kurtulamayacaktı. Kıç tarafı buzdağında büyük bir kırmızı boya bırakarak çarptı. İlk saniyelerde omurgada büyük hasar meydana gelmiş ve beş kompartıman anında su altında kalmıştı. Çarpmanın yarattığı sarsıntı yaklaşık on saniyede tamamlandı. Kazadan sonra çevredeki gemilerden yardım çağrısı istenmiş olup yetmiş dokuz mil mesafede bulunan en yakın gemi yardım çağrısını duyar duymaz verilen pozisyona doğru ilerlemiştir. Verilen yanlış pozisyon nedeniyle geminin olay yerine varışı gecikmiştir. Titanik kazası ile ilgili birçok merak uyandıran konu olmakla birlikte dikkati en çok çeken olay Morgan Robertson tarafından Titanik kazasından on dört yıl önce Titan kazası adında bir yolcu gemisinin batışını ve aşk hikayesini ele aldığı romanının hikayesinin neredeyse Titanik kazasıyla birebir uyuşmasıydı. Robertson'ın romanındaki Titan adlı gemi Southampton limanından yola çıkıyordu ve on dört yıl sonra Titanik de aynı limandan yola çıktı. Romandaki gemi ile Titanik arasında sadece dört metre fark vardı. Titan iki yüz kırk sekiz metre, Titanik iki yüz elli iki metreydi. İki geminin ağırlıkları da çok yakındı. Robertson romanında Titan'ı yetmiş bin ton ağırlığında yazmıştı. Gerçek Titanik ise elli iki bin ton ağırlığındaydı. Her iki geminin de üç pervanesi vardı. Her ikisi de üç biner yolcu taşıyorlardı. Gerek romandaki hayali Titan'a, gerekse de gerçek Titanic'e Avrupa'nın sayılı zenginleri ve ünlü aileleri binmişlerdi. Robertson'un romanındaki dev Titan, Newfoundland yakınında Kuzey Atlantik'te bir buzdağına çarparak battı ve işte inanılmaz ama gerçek, talihsiz Titanic'te on dört yıl sonra aynı koordinatta aynen romandaki benzeri gibi bir buzdağına çarparak okyanusa gömüldü. Ve her iki gemide de yeterince can kurtaran filikası yoktu. Robertson romanındaki gemide yirmi dört filika bulunduğunu yazıyordu. Titanic'te ise yirmi iki filika vardı ve bu yüzden can kaybı büyük oldu. Gerçek kazanın sonucunda bin beş yüz on üç yolcu boğularak öldü ve kayboldu. Aynen on dört yıl önceki romanda yazıldığı gibiydi. Robertson'un romanındaki Titan'da ise bin beş yüz kişi ölüyordu. Her iki gemi de üç bin kişilikti ve Titanic'e iki bin iki yüz yirmi dört kişi binmişti. Aynı asla batmaz denen gemi, aynı yerden aynı yere yolculuk, aynı tarihte, aynı yerde kaza, aynı buzdağı ve aynı tür batış, aynı yolcu ve ölü sayısı, hatta iki gemide batarken orkestranın ilahi çalmasına kadar. Robertson yaptığı büyük kehanetin farkına varabilmiş midir acaba?
İşin trajik yanı ise Robertson'ın yazdığı Titan Kazası adlı roman tutmamıştı. Robertson, Titan kazası dair yazdığı romanlar tutmadığı için bunalıma girdi ve psikolojik tedaviler gördü. Yazar, Mart bin dokuz yüz on beşte bir otel odasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Yazar, Titanik kazasından üç yıl sonra hayatını kaybetse de romanın ünlenmesi araştırmaların başladığı bin dokuz yüz seksenli yıllara dayanmaktadır. Robertson, düşlediği üne ölümünden yıllar sonra kavuşmuştu. Titanik'in batış nedeni hakkındaki başka bir söylenti de şöyle. Titanik, kardeşi Olympic'le beraber sigortalanıp ikisi de kasıtlı mı batırılmıştı? Bu söylentiler ilerleyen yıllarda cevap bulunur mu bilinmez ama Titanik kazası tam anlamıyla bir trajedi olmuştur. Kaza sonrası gemilerde emniyet tedbirleri arttırılmış ve kazaların önüne geçilmesi hedeflenmiştir.